Mert Bey öldürelim bunları Mert Bey. Şey yapmasınlar bize.
Tabii.
Kaçalım kaçalım.
Gel gel gel, daha fazlası gelecek. O duvarda duranı gördünüz.
Ha, benim
Benim mermim bitti. Takip edin. Benim mermim bitti. Sizin var mı?
yok, benim de mermim bitti ya. Üf, mermi ateş etmiyor ya.
Abi, kapı kapı açılmıyor.
Silah ateş etmiyor. Kapı açılmıyor, kaldık burada.
Gelin zorlayalım.
Ben şuradan yukarıdan bir çıkmayı deneyeyim mi? Ay bu yukarısı da bir yere çıkmıyormuş. Eyvah eyvah. Doktor Bey. Doktor Mert Bey kaldık burada, inşallah ölmeyiz ya.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kapıyı zorlamayı deneyelim mi bir?
Şu Gelin deneyelim deneyelim. 3 deyince de 1 2 3 hayır. Aha.
Olmuyor.
Ne yapıyorsun? Yeğenlerim!
Ya Rıdvan abi.
Rıdvan abi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ya Rıdvan abi sen delirdin mi? Ne yapıyorsun burada tek başına ya? Sen kafayı mı yedin?
Yeğenim ben bayağıdır buradayım da siz ne yapıyorsunuz burada? Niye geldiniz?
Nükleer başlıkları almaya geldik.
Aa, nükleer başlıkları. Bekle bak Mert, sana kimi getiriyorum.
Ne? Birileri daha mı var burada?
Kimler var ya?
Mert Bey siz biliyor musunuz kim var burada?
Dikkat et, ben alayım levyemi de.
Ben yanıma bir şey almayı unuttum ya. Silahtan başka bir şey almadım.
Bekleyin siz, bekleyin bekleyin.
Tamam ben bekliyorum burada. Acaba kimi getirecek Rıdvan abi?
Evet.
Arkadaşlar silahımızın da mermileri bitti ya.
Tamam neyse.
Çok sıkıntılıyız şu an. Nasıl çıkacağız acaba buradan? Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Daha önce hiç böyle bir şey oldu.
Kapıyı durun şeyle zorlamayı deniyorum ben. Siz bakın Rıdvan abimiz ne getiriyor.
Rıdvan abi
Bak
Büşra kim?
Ne?
Büşra kim?
Mert'in kızı.
Mert Bey?
Kızım.
Mert Bey kızınız?
Ama ilk dalgada kızım.
Sanırım dilini yutmuş.
Baya... Evet, hastaneye götürmemiz gerekli.
Onu götürmemiz lazım ama kapı açılmıyor.
Konuşmuyor değil mi Rıdvan abi?
Akşam kalabileceğimiz bir yer var mı?
<laughs> Geri çekilin, bombayla açacağım.
Ya Rıdvan abi. Ya Rıdvan abi dur dur dur. Bu akşam burada kalalım.
Dur sakin ol. Bütün hepsi gelir.
Olmaz böyle bombayla.
Bu sefer diğer şehre de gelirler.
Hayır yeğenim, sıkıntı yok.
Evet bu akşam burada kalmamız lazım.
O zaman hiltiyle açacağım.
Gel. Gel gel şurada.
Ya Rıdvan abi dur dur.
Gel Rıdvan abi, beni bir dinlemen lazım. Bak şurada delikler var. Belki şurada bir tane büyük bir bina görmüştüm. Belki orada vardır bir şeyler. Gelin.
Burada bir gece daha kalamayız. Burada bir gece daha kalamayız.
Ya Rıdvan abi bak yanımızda küçük kız var. Kızın yanında bomba patlatacağız.
Yarın sabah çıkarız. Gelin.
Hadi yürü ya. Yarın sabah çıkarız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir gece daha burada kalmak
Yeğenim.
Gelin.
zorundayız. Çok sıkıntılı yerler. Ne kadar sıkıntılı yerler.
Yeğenim, bu gece burada kalırsa hükümet hiçbirinize söylemedi.
Mermimiz de yok ya.
Bu gece burayı bombalayacaklar tamamıyla.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Yarın sabah değil mi? Yarın sabah olması gerekiyor onun.
Hayır. Hayır. Eğer sizde virüs varsa bizi de buraya yolladılar. En son şehirdeki sizdiniz çünkü. Bu akşam burayı tamamen yerle bir edecekler.
Ama komutan Rıza da vardı.
Komutan Rıza istifa etti.
Komutan Rıza istifa etmedi. Öldürüldü.
Ne? Sen, Rıdvan abi sen ne diyorsun ya?
Komutan Rıza'nın cesedi burada bir evde olması gerekiyor.
Onu bulmamız lazım.
Sen ne diyorsun Rıdvan abi ya?
Burada insanlar var hala. Güvenli bölgenin anahtarı ondaydı.
Artık çok geç Mert.
Ben bir yolunu
Kızını kurtardım.
Hayır, dur, telsiz bağlantısını kesmişler.
bir yolunu bulup buradan çıkmak zorundayız.
Buradan çıkmak zorundayız.
O zaman gelin biraz dinlenelim. Sonra bakalım ne yapacağımıza bakalım gelin. Biraz dinlenelim.
Burada bir dolap var. Belki bir şeyler buluruz.
Her şeyi boşaltmışlar.
Evet ya. Arkadaşlar gördünüz mü?
Gelin.
Ne kadar sıkıntılı durumlardayız. Burada bir kapı var. Buradan kapıdan açalım.
Kapı. Dikkat et, dikkat et ben.
Sandık var burada, hiçbir şey.
Önden ben gideyim.
Durun ben arkanızı kapayacağım. Siz şey yapın. Girin.
Büşra içeri gel. Büşra.
Arkadaşlar gördüğünüz burada bebek beşiği var bir tane ya. Ne kadar güzel bebek beşiği. Aa, burası neresi acaba? Rıdvan abi sen buraya geldin mi daha önce? Hiç.
Ben... Aa.
Arkadaşlar gördünüz mü? Banyo yıkılmış, lavabolar yıkılmış. Çok sıkıntılı yerler burası. Aa, koltuklar.
Büşra'yı yeğenim, ben Büşra'yı uyutuyorum burada.
Tamam dikkat edin.
Tamam. Şey ya. Mert Bey, Mert Bey.
Oo,
Mert Bey baksanıza buraya. Burada bir yerleşim sanki var gibi. Bakın buraya yer yatağı atmış birileri ya.
evet Rıdvan abiden önce olması lazım.
Muhtemelen öyle bir şeyler olmuş ya.
Dikkat et sen gelme ben dikkatlice şöyle.
Aa, ben geçemedim şuradan.
<clears throat> Tamam.
Bakalım arkadaşlar, tahtanın gıcırtılarını duyuyor musunuz ya? Çok sıkıntılı olaylar yaşanmış belli ki burada.
Cana o duvarda gördüğümüz şey gitmiş.
Yeğenim benim eski yerime gelmişsiniz.
Zaten çok sıkıntılı. Aa, senin eski yerin mi burası? Biz senden önce sanıyorduk burayı.
Hayır yeğenim bak burada Mert'in kızı yattı. Burada ben yattım.
Oo, sen ne zaman buldun ki Mert'in kızını?
Yeğenim ben buraya aslında ben zombi avlamak için gelmedim. Ben sadece buradan arkadaki ormandaki ağaçlar çok güzel. Onlardan kendime yeni bir dükkan yapmak için ağaç kesmeye gelmiştim. Sonra burada bir kız avladı.
Ya Rıdvan abi izinsiz ağaç kesilir mi? Kafayı mı yedin? Bak bir de getirip buraya koymuşsun ya.
Ama buraya nasıl girdin ki? 100 metrede olan her yeri kontrol ettiklerini sanıyordum.
Hükümet tamamıyla yalan söylüyor. Onlara güvenimiz olmamalı.
Ama eğer sağlık eğer hala burada yaşayıp bir sürü kişi istifa etti ve onları canlı gördüm.
Buradan kurtulmak zorundayız.
Yani salgın yayılmış olabilir. Yani bu olasılık da var.
Mert artık burada yaşayan kimse yok. Burayı en az 3 kere kontrol ettim.
Hayır, hayır, hayır.
Son yaşayan kişiyi gözümün önünde canlı canlı yediler.
Hastaneye girdiğini sanmıyorum. Hastaneye girdiğini sanmıyorum. Oraya sadece kart gerekiyor. Oraya girmedin değil mi?
Burada artık sağlıklı olan kimse yok.
Gel, takip et beni. Takip et beni çabuk.
Mert Bey hastane nerede biliyor musunuz hastaneye? Daha önce gittiniz mi?
Salgın ilk başladığında koruma amacıyla bir hastane yapılmıştı ve kapıları zincirlendi. Kimse giremedi. Girerse de orada en tehlikeli mutasyonlar vardı. Dikkat edin.
Allah düşüyordum ya.
Aman dikkat edin. Bakın orası.
Yeğenim en son öldürdüğüm bir zombi vardı.
Zıplayamadım.
Üstüne 6-7 tane bomba attığımda anca öldü.
Ha.
Evet, onlar gün geçtikçe mutasyon geçiriyor.
Siyahlı, kırmızılı garip bir şey. Ha.
O duvarda gördüğümüz herhalde türlerinin
Aha duvarda, hala duvarda duruyor. Yukarıda tepede duruyor.
Güneş çıkacak. Niye burada duruyor ki?
Anlamadım. Belki güneşten etkilenmiyordur o.
Ya da karşı koyuyor.
Yeğenim.
Efendim Rıdvan abi.
Ona sakın ateş etmeyin. Ona sakın ateş etmeyin.
Neden Rıdvan abi?
Onun ben gerçek bir zombi olduğuna veya bu dünyadan bir şey olduğuna inanmıyorum.
Yani başka uzaylı mı diyorsun?
Yani buradaki şuradaki gördüğünüz binaların bakın.
Sanmıyorum. Belki de şöyle olabilir.
Mesela bu bina yeğenim, burası aslında bir evdi. O zombi buraya girdiği zaman burayı patlattım. Ama içeriden sapasağlam bir şekilde yine çıktı ve yine gitti, orada bekliyor.
Of, kar yağıyor ya Rıdvan abi, kaçalım gidelim buralardan, bir yolunu bulalım lütfen ya.
Hay aman biraz geçer rüzgar.
Durur durur. Buraya sürekli deney yaptıkları için hava durumları da şaşırıyor.
Bence bu böyle zombilerin olmasını fark ettiyseniz güçlü zombiler hiç görmemenize rağmen hızlı ve bu tarz zombiler var. Bence bunlar zaten normal hastayken bu virüs yüzünden mutasyon geçirdiler.
<gasps> Rıdvan abi. Ha, Rıdvan abi Allah'tan duvarda
Yeğenim son anda tutundum. Son anda tutundum.
Evet, duvarda tırmanabiliyor Rıdvan abi.
Yani
Arkadaşlar ne kadar yetenekli gördünüz mü?
bence bunu
Bir iki saat içinde burayı patlatacaklar.
hayır bunun olacağını sanmıyorum.
Buradan nasıl çıkabiliriz ya?
Ben yarın hazırlanıp o laboratuvara gireceğim. Belki orada bir tedavi benzeri bir şey varsa oradadır.
Bence de Rıdvan abi. Ben bu sefer bize güvenmen gerekiyor ya.
Yeğenim, burada gördüğüm şeyleri, gözümün önünde ölen aileleri, çocukları gördükten sonra ben burada daha fazla durmak istemiyorum.
Rıdvan abi nasıl çıkacaksın buradan?
Ve anladığım kadarıyla şu an
Nasıl girdiysem öyle çıkacağım.
hiç
Nasıl girdin ki Rıdvan
Bekleyin.
giremedin oraya değil mi Rıdvan abi?
abi?
Yeğenim burada dinlenin. Birazdan size haber vermeye geleceğim.
Rıdvan abi gelir misin?
Rıdvan abi?
Hiç gittin mi diğer tarafa? Hani gidemedin galiba. Çünkü bir tonluk bir kapı var orada.
<laughs> Hasta oldum yeğenim. Ah, yeğenim o taraflardaki o kapı var ya, o kapı.
Açamadın galiba.
Keşke açamasaydım. Yeğenim kendinize dikkat edin. Ben birazdan geliyorum. Ha.
Arkadaşlar Rıdvan abi gitti, gördünüz mü? Rıdvan abi nereye gitti ya? Rıdvan abi, Rıdvan abi, Rıdvan abi aşağı doğru iniyor. Kendine dikkat et Rıdvan abi, tamam mı? Görüşürüz ya.
Yeğenim birazdan sizi almaya geleceğim.
Red, Red sen uyu.
Mert Bey.
Ben nöbet tutacağım.
Tamam, beni uyandırın daha sonra nöbet saati bana geldiğinde.
Tamamdır.
Arkadaşlar ben uyuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.